Bileşke fonksiyonların türevini anlatalım. Bileşke fonksiyonların türevini anlatalım. Bugünkü dersimizde bileşke fonksiyonların türevi. Şimdi bileşke fonksiyon deyince aklımıza ne geliyor Ahmet? Bileşke fonksiyonların türevi. Fok ve gof geliyor. Fok ve gof. En basit haliyle bunları söylüyorum. Şimdi bir terim olarak doğrudan ifadenin formülünü vereceğim. Sonra da mantığını vereceğim. Bileşke bir fonksiyonda, yani foklu bir ifadede bu ifadenin türevi şöyle gösterilir. Bu ifade aynı zamanda şuna eşittir. Aradaki o'yu kaldırırsak fgx eşittir. Bunun türevi demektir aynı şekilde. X aynı. Sol ve sağ aynı. Ahmet, önce içinin türevi alınır. Yani g üssü x önce içinin türevi, sonra dışının türevini alıp içini yazarız. Dışının türevinde içi yazılır. Bunu ne demek olduğunu anlatacağım şimdi. Gof'un türevi o da yine eşittir. Kalem renk değiştirelim. G, şu o'yu aradan kaldırırsan G içerisinde fx, doğru mu? Bunun parantez türevi. Burada önce içinin türevi derken bu sefer içimiz fx olduğu için içinin türevi çarpı dışının türevinde içi diye geçer. Tamam mı bu ifade? Şimdi ilk formülümüz genel itibariyle budur. Şimdi bu ne demek? Önce burayı şöyle şeyini yapıyorsun. Şimdi örnekle devam edelim. Burayı yazdın. Şimdi basit bir örnekle başlayalım. Şimdi 3x kare artı 9x eksi 5 ifadenin üzeri 5. İfadesinin türevini alın. Bu ifadelerde bileşke fonksiyon içerisinde geçer Ahmet. Şimdi böyle ifadeler nasıl yapılıyor? Önce ben anlatıyorum. Var mı bir fikrin var mı? Bir fikrin var mı?
Yani şu an yok hocam.
Önce şöyle bak. Önce şöyle hani kenara geliyorum. X üzeri 5'in türevini al deyince önce 5 başa gelip x üzeri 4 olmuyor mu?
Evet.
Üst bir azalmıyor mu polinom tipi fonksiyonlarda? Önce 5 başa geliyor. Y üssü eşittir diyelim. Şuna da y eşittir diyelim. 5 çarpı 3x kare artı 9x eksi 5 üzeri 4 olur. Şu anda sadece ne yaptım? 5'i başa getirdim, üst bir azaldı. Peki bu içerisi ne olacak? Çarpı diyorsun. Şimdi de içinin türevi. Yani içinin türevi 3x karenin türevi 6x.
9x'in türevi artı 9. 5'in türevi zaten 0. Dolayısıyla ifadenin şunun tamamı yukarıdaki ifadenin türevi olmuş oluyor. Bir tane daha yapayım. İyice anlaşılsın. Fx eşittir 5x eksi 4 üzeri 6. Basit bir şeyle başlayayım. F üssü x eşittir diyorum. 6 başa geliyor Ahmet. 5x eksi 4'ün 5. kuvveti diyorum. Bir azalttım. Şimdi içeriye dalıyorum. Çarpı diyorum ama içeriye dalıyorum. 5x eksi 4'ün türevini sadece 5 gelir oradan. Doğru mu? Doğru. İşte ne yaptık? İfadenin türevini almış olduk. Bu parantezli kuvvetleri anladık mı Ahmet?
Evet hocam.
Şimdi normal bileşke fonksiyonlara dalalım. Örnek fx eşittir 3x eksi 4. Gx eşittir. Hatta 3x kare eksi 4x artı 1 diyelim. Gx eşittir 2x küp artı 2 diyelim. İse fog x'in türevi nedir? Çözüm. Kuralda demiştik ki çözüm. Kuralda demiştik ki Ahmet önce şöyle yapabiliriz bak. Önce fog'u bulabiliriz. Yani f'te x gördüğüm yere g yazabilirim. Yukarıda x gördüğüm yere teker teker g yazabilirim. Yani önce fog'u bulup çıkan sonucun türevini alabilirim. Ama uzun sürer. Fog'lu ifadenin buradaki türevi neydi? Bu fog'u şöyle yazabilirdim demiştim. Ve bunun da türevi içinin türevi çarpı dışının türevini al, içini yaz. Peki buna ne demek? Bu ne demek? Önce içinin türevi yani g'nin türevi. Hadi şuranın türevini alalım. 3 başa gelir. 6x kare. Zaten şunun türevi 0. Çarpı f'in türevini al diyor. F'in türevini al. 6x eksi 4. Ahmet şimdi f'in türevini aldım. F'in türevinde x, bu f'in türevinde gx demek. F'in türevinde x gördüğün yere türevini aldıktan sonra şimdi gx'i yazıyorum. Yani 6x kare çarpı 6. Şimdi buraya getirip gx'i yazıyorum. Yani 2x küp artı 2 ve eksi 4. Ne oldu? Önce içinin türevini aldım. Sonra dışının türevi. Dışının türevi bu. Dışının türevinde içi demek. Dışının türevini aldıktan sonra x gördüğün yere gx'i yazıyorum. Bir tane daha çözeceğim bundan. Çözüm arttırayım ki iyice anlaşılsın.
Fotosunu da al.
Tamamdır hocam. Aldım.
Şimdi gx eşittir 7x eksi 5, fx eşittir 6x artı 4. Biraz daha basitleştirdim. Şimdi renk değiştiriyorum. Gof'un türevi diyelim şimdi de. Gof x'in türevi. Birinci yol. Birinci yol. Bakıyorsun değil mi Ahmet?
Evet hocam.
Birinci yol. Gof bulunur. Önce gof bulunur. Gof ne demek? Önce G'yi yazıyorsun. Bileşke. F'i yazıyorum. Birincide x gördüğün yere ikinciyi aynen getirip yazıyorum. 7 çarpı 6x artı 4 ve eksi 5. İşte şu anda ben gof'u buldum. O da toparlarsam 42x artı 28 artı 23 olur. Peki şimdi bunun türevini alalım. Bunun türevini alırsan Ahmet sadece kim gelir? 42 gelir. Çünkü bunun türevi zaten 0. Önce bileşke fonksiyonu buldum. Niye? İki ifadede basit ifadeler olduğu için bileşkeyi buldum. Çıkan sonucun türevini aldım. İkinci yol Ahmet biraz önceki yol. İkinci yol. İkinci yol. Şimdi gof'un türevi demiştim. Gof nasıl yazılıyordu? F içeri alınıyor. Şimdi bunun türevini alıyorum. Önce neydi? İçinin türeviydi kural. Dışının türevinde içi. Dışının türevinde içi. Önce içinin türevi alalım. Fx kim? 6x artı 4 türevi. 6x artı 4'ün türevini yapar Ahmet. 6x'in türevi 6, 4'ün türevi 0. Çarpı G fx. G'nin türevini al. 7. X gördüğün yere fx'i yaz. X yok ki yazayım. X yok. Yazamam. Burada kaldı. X'in çarpımında yine kimi verecektir? 42'yi verecektir. X de ne yaptı? Aynı sonucu vermiş oldu. Anlaşıldı mı burası?
Evet hocam.
Notumuzu alalım. Screenshot yaptın mı?
Tamamdır hocam.
Şimdi testler üzerindeki, Hakan test üzerindeki sorulara geçelim.
Evet. Şu birinci soruyu zaten yapabileceğim, 7. diye geçen soruyu zaten yapabileceğimizi biliyoruz. Onun için şeye geçelim. Yukarı. 8. soruda bak diyor ki 8. soruda fx diyor goh diye başka bir bileşke fonksiyonu eşitmiş Ahmet. Bileşke fonksiyonu türev olmuş oluyor. Baktın. F'in türevi demek şuranın türevi demektir. Peki buranın türevi nasıl alınır? Önce içinin türevi, yani içi kim? Şu. Onun türevi çarpı dışının türevinde x yazmıyorsun, içini yazıyorsun. Dışının türevi de iç. Nerede var bu diye soruyor. Nerede var diye soruyor bu. Şimdi A şıkkı olamadığını gördük. Ama C şıkkına bakarsan dışının türevi h üssü x bak var. Sonra g üssü x içinde hx. Bak aynı benim bulduğum ne yapmış? Yazmış oldu. Sadece formülü öğretme sorusuydu.
Tamam hocam.
Şimdi 11. soruya bakalım Ahmet. Biraz büyütüyoruz. Bakıyorsun sen tabii. Heh, biraz şöyle büyütmüş olduk. Şimdi hx diye bir şey vermiş. Yukarıda bilgiler var. Yukarıda bilgiler var. Şu bilgiler bir bekleyecek. Burada bir şey yok. Hx buraya eşit, şuraya eşit. Ve h'ın türevini al, 2 koy diyor. Gerçek bileşke fonksiyon biraz bunlar. Buranın türevini almak demek Ahmet, buranın türevini almak demektir. Hadi alalım. O halde h üssü x eşittir. Buranın türevi 2 zaten sabit. F üssü x. Eksi 3'e dokunmuyoruz. Buranın türevi içinin türevi çarpı kendisi. İçinin türevi zaten 1. X'in türevi 1. G üssü x artı 1 oluyor. Şimdi x yerine 2 koyduğumuz zaman 2 çarpı f üssü 2 eksi 3 çarpı g üssü 3'e dönüşüyor. Son olarak 2 çarpı f üssü 2 verilmiş mi? Eksi 2.
3 çarpı y üssü 3 verilmiş mi? 4. Burası ne yaptı? Eksi 4'e. Eksi 12'den cevap eksi 16 olarak bulunmuş oldu. Burayla ilgili anlaşılmayan bir şey var mı?
Bir tekrar anlatırsanız çok sevinirim.
Tabii ki. Önce şöyle yapayım Ahmet. Aşağıdaki soru benzer olduğu için aşağıyı tekrar aşağıya çözeyim, yukarı tekrar geçeyim.
Tekrar, tamam.
Aşağıdaki yukarıdaki şöyle ikisi aynı anda dursun şöyle. İkisi benzer çünkü. Aşağıya bir bak, göz ucuna bir bak. Baktın. Ha, fx dediği şey neye eşit Ahmet? Burada iki tane ifadenin çarpımına eşit bak. Kimin türevi diyor? F'in türevi diyor. Sonra 2 koy. F'in türevi demek sağ tarafın türevi demektir. Peki nasıl alacağız buranın türevini? Bu niye bileşke fonksiyon? H'ın içerisinde başka bir fonksiyon var. Bak hx olsa bileşke değil. Ama h 5 eksi x kare derse işte bu bileşke fonksiyon olmuş oluyor. O zaman şöyle diyelim. Bir kere buranın türevini almak demek, buranın türevini almak demektir. Peki burada ne var? Bir çarpım var. Çarpımın türevi alınacak. Hadi alalım. Şimdi birincinin türevi çarpı ikinci. Birinci kim bu? Birincinin türevi çarpı ikinci. Artı ikincinin türevi çarpı birinci. İkinci ne? Önce Ahmet şunun türevi nasıl alınır? Şuraya bir bakalım. Şimdi ikincinin türevi derken bunun türevini alacağız. Burada önce içinin türevi diyoruz. Önce şuranın türevini alıyorsun. 5'in türevi 0. Eksi x karenin türevi eksi 2x. Yazalım. Eksi 2x. Bitti mi? Hayır. Çarpı içini aldın. Dışının türevinde içi şimdi de. H üstünde 5 eksi x kare. Önce içinin türevi, sonra çarpı dışının türevinde içi. Yani neydi? 5 eksi x kareydi. Bu ikisinin çarpımı kimin türevi oluyor? Şuranın türevi oluyor. İkincinin türevi daha. Şu anda ikincinin türevini aldık daha. Çarpı birinci. Çarpımı türevi neydi? Birincinin türevi çarpı ikinci. İkincinin türevi çarpı birinci. Şimdi 2'yi koyun diyor. Renk değiştirelim. 4, 2'yi koyarsak h üstünde 5 eksi 1'den 1 gelir. 2'yi koyduk. Eksi 4 gelir. 2'yi koyduk yine 1 gelir. Ve 2'yi koyduk 4 gelir. H üstü 1 lazım. Bak vermiş zaten 2 olarak.
H üssü 1 lazım. Yine vermiş. Birincinin türevi çarpı ikinci. Şurada türev yok ya. Birincinin türevi çarpı ikinci diyorduk. Aynen. Oraya şu işaret yanlış koymuşuz. Orası kaç olacak? 3. 3. Şu türev yok. İkincinin türevi sağında çünkü. Şu tarafta. Şurası kaç? 2. Yani şurası. Ve 4 var. Eksi 16, eksi 32 buradan geliyor. Şurası eksi 32. 4 kere 4 kere 3, 12. 12 de buradan geliyor. Dolayısıyla buradan da eksi 20 gelmiş oluyor. Diğerine geçiyorum. Şimdi buranın türevi neydi? H üssü x eşittir demiştik. Birincinin türevi. Orada geç çarpma yok. Doğrudan bunun türevi. Burada birer fonksiyon var. Çarpım türevi uygulamaya gerek yok. 3 çarpı y üstünde x artı 1. Zaten buranın içinin türevinde 1 geliyor çünkü. 2'yi koyduk. Şu hale geldi. 2'yi koyduk. Şu hale geldi. Zaten öyle bir şeyler buluyorsun ki adamın verdiği bilgilere bakarsan o bilgiler istiyor. Yerine koyduğun zaman bunu buraya, bunu buraya koyduğun zaman da bulduğumuz cevap kaçtı? Kaç bulmuştuk? Kaç çıkıyorsa artık?
X.
Kaç çıkıyorsa?
16 olmuştu.
Evet, eksi 16 olmuştuk. Bunları Photoshop'una daha örnek çoğaltmamız lazım. Bileşke fonksiyonlardan çok örnek çözdükçe alınır.
Tamamdır hocam.
Burada şurayı iyice bir anlatayım istiyorum. Biraz bir sayfa açalım da şu şeyleri, türevler nasıl alınır? Mesela f üstünde, pardon f içinde 3x artı 4. Bunun türevi nasıl alınır? Şimdi fx olsa problem yok. Bunun türevi f üssü x. Ama burası x değil de başka bir şey olursa işte o bileşkeye giriyor Ahmet. O zaman da şöyle oluyor. Önce içinin türevi 3x artı 4'ün türevinden sadece 3 gelir. Dışının türevinde yani f'in türevinde içi aynı yazılır sonra. Şimdi g olsun. X kare artı 5x olsun Ahmet. Şimdi bunun türevini alıyorum. Önce içinin türevi 2x artı 5 çarpı şimdi dışının türevinde içini gene aynı yazıyorum. Şu. Şimdi çarpım türevi olacak şekilde bak şimdi. Şöyle yapsam. X kare çarpı g 3x kare olsun. Şöyle olsun. Bu çarpmadır artık. Bu ayrı bir fonksiyon, bu ayrı bir fonksiyon. Çarpımın türevini sorsun. Burada neydi çarpımın türevi? Birincinin türevi, ikinciyi aynı yazarsın.
Artı ikincinin türevi çarpı birinci. İkincinin türevi de geldiğinde yavaşlıyorsun. Nasıl alıyorduk bunu? Önce içinin türevi. 3x karenin türevi 6x. Çarpı daha bitmedi. Dışının türevinde 3 tane yazılıyor. İşte şunun türevi daha yeni bitti. İkincinin türevi bu çarpı birinci. İşte burası ve burası da bu çarpımın türevi olmuş oluyor. Anlaşıldı mı Ahmet?
Evet hocam.
Şöyle bir şeyini çekebilirsin arzu edersen.
Çektim hocam.
Yerine şeye geleyim istiyorum. Sesteki ifadeye geleyim istiyorum. Şimdi Ahmet'im 13. soru yine güzel bir soru. 13. soru yine güzel bir soru. Sorumuza şöyle bir yer açtık. Dikkatini sorumuza verdin. Baktın. Şimdi G üssü 1. Ahmet, G üssü 1 ne demek? Şurada G burada saklı. Ben buranın türevini almam demek tamamının türevini alırsam ancak bulurum. Yani G nerede saklı? F'in içinde saklı. O zaman türev alacağım. Ama bir eşittir işareti var. Her iki tarafın türevini alacağım. Buranın türevi ve buranın türevi. Sağlı sollu iki taraf türevini alıp eşleyeceğim. Peki işte bu bak f içinde x eksi gx. Önce içinin türevi. X'in türevi 1. Eksi. Arada eksi olduğu için çarpmanın türevi uygulanmaz. Gx'in türevi g üssü x. Kapat parantezi. Şu anda ne yaptım biliyor musun? İçinin türevini aldım. Çarpı. Dışının türevinde bir de dışarıda f var ya, onun türevini alıyorum. Fakat içeriği aynı yazıyoruz. Sağ tarafın türevi 1'in türevi 0, eksi 2x gelir sadece oradan. Şimdi içerisi kaç? 1 koy diyor. Buraya bakarsan içinin 1 olması deniyor. 1 eksi g üssü 1'e dönüyor bu. F üssü 1 koyarsak 1 eksi g1 oluyor. 1 koyarsak eksi 2 oluyor. Şimdi yerine yazalım. G üssü 1 lazım. Var mı? Var bak. Ha zaten G üssü 1 istiyormuş. Ben de niye vermesin? Onu soruyormuş zaten. 1 eksi G, sorduğumuz şeye A diyelim. Buraya soruyor. 1 eksi G üssü 1. Zaten G üssü 1'i soruyor. Çarpı. İçeriden başlıyorum. G1'imiz kaçtı? 0. Buraya 0 koyduk. Geriye sadece 1 kaldı. F üssü 1. Onu da vermiş. Bak kaç? 1. Çarpı 1. Eşittir eksi 2'den. Yani 1 eksi A eksi 2'den. Eksi A'yı sağ tarafa alalım. Eksi 2'yi sol tarafa alalım. A, D, A demiştik. G üssü 1'e. Yani sorduğu şeye. Cevabı kaç olarak bulmuş oluyoruz? 3 olarak bulmuş oluyoruz.
Geri getirdim. Herhalde çekmemiştim.
Tamam. Hemen bir saniye. Tamamdır hocam.
Tamam, geçiyorum. Ben şöyle bir silelim. Ahmet, 14. soru yine güzel bir soru. Bileşke fonksiyonla ilgili. Şöyle bir baktın ve hemen ben yapmaya geçiyorum. Şimdi şöyle güzel bir renk alalım. Aldık kırmızı. Baktın sen de soruya elbette. Şimdi önce Ahmet'in F1'i bulalım. F1 istiyor. İçerisinin 1 olması, bak F1. İçerisinin 1 olması isteniyor. X yerine kaç yazarsak burası 1 olur? X yerine eksi 1 yazarsak. 2 ile çarp. Eksi 2 3 ile topla 1. O zaman ya da şöyle düşün mantıken. 2x artı 3'ün yani içinin 1 olması isteniyor. 2x eşittir. Diğer tarafa eksi 2, x eşittir eksi 1 çıkar. Buradan da bulabiliriz. X yerine eksi 1 yazarsak o halde f1 eşittir. Eksi 1'i diğer tarafta da yazalım. Karesi artı 4. Eksi 1 yazarsam şu öndeki eksiyle beraber artı 3 olur. Burası 8 olur Ahmet'im. Peki f üssü 1 nedir? Şurayı bulduk. 8. Renk değiştiriyorum. Peki f üssü 1. Şimdi türevini alıyorum Ahmet. Sağ tarafın türevi. Önce içinin türevini alıyorum. 2x artı 3'ün türevinden 2 gelir. Sonra dışının türevinde, f'in türevinde içine aynen yazıyorum. Öbür tarafında türevini alıyorum. İki tarafın türevi alınır. O da bu olur. Bir şey içeriği şuranın içerisini 1 yap diyor. Yani yine eksi 1 yazman gerekiyor. 2 çarpı f üssü 1 eşittir. Eksi 1 koyduğumuzda Ahmet burası eksi 11 olur. Dolayısıyla aradığım şey eksi 11 bölü 2. Şu ifade buraya bölü diye geçti. Demek ki burasını bulduk. Eksi 11 bölü 2. F1'i bulduk 8. Burada payda eşitlersek kaç çıkar? 5 bölü 2 olarak karşımıza çıkmış oldu. Bileşke fonksiyonlar Ahmet'im şimdilik bu kadar yeterli.